Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir D B D videosunda bu kez katil olarak bir milyon yıl sonra Dağ Adamı'yla oynayacağız. Bir arkadaşımız <laughs> yazmış en son geçen yıl oynamıştın Dağ Adamı'yla da diye. Evet, haklı. Gerçekten uzun süredir oynamıyoruz Dağ Adamı. Zaten Dağ Adamı çok oynadığım bir katil değil ama uzun süredir de oynamıyoruz. Şimdi oyuna geçmeden önce size eklentilerimizi ve avantajlarımızı göstereceğiz. Ardından hemen oyuna geçeceğiz. Neler neler koyduk? Mangal ve piknik birisini astıktan sonra kancaya kırk metre uzağımızdaki kurbanlar eğer dolaba saklanmadıysa harelerini dört saniye boyunca görebiliyoruz. Ve bize astığımız her kurban için yüzde yirmi beş, dört kurbanı da bir, en az bir kere astığımızda tüm kategorilerden yüzde yüz daha fazla kan puanı kazanmamızı sağlıyor ki kan puanı kasmak için efsane bir avantaj. Ve Hillville'de çok güzel oluyor. Bunu astıktan sonra bakıyorsunuz uzaklara. Ka- görüyorsunuz kurbanları hangi jeneratörde çalıştıklarını falan girebiliyorsunuz. Tabii ki mangal ve pikniği olduğunu anlarlarsa dolaba saklanıyorlar, göremiyorsunuz. O da ayrı bir konu ama deneyeceğiz. Lehimci jeneratör tamiri yüzde yetmişe oranı ulaştığında yüksek sesli bir bildirim alıyoruz. Jeneratör patlaması oluyor. on altı saniye boyunca ne kalp atışımız var ne de önümüzdeki o kırmızı ışığımız var. Tespit edilemez durumundayız. Lehimci güzel gideceğini düşünüyorum dağ adamına. Diğer avantajımız kandırıkçı. Atlama hızımız pencerelerden yüzde on beş artıyor ve atladığımız yeri on altı saniye mahluk kapatıyor. Bu da çok güzel. Bizi özellikle katilin barakasında falan öyle uzun uzun looplayamayacaklar, döndüremeyecekler. Bununla birlikte güzel gidiyor yine. Her katile güzel gidiyor yani. Bir, birkaç katil hariç hepsine gidiyor. Bir de çanak çömlek patlamamız var. Birisini kancaya astıktan sonra bize kırk beş saniye eskiden altmıştı biliyorsunuz. Bunu nerflediler. kırk beş saniye süremiz var. Vurduğumuzda toplam jeneratör ilerlemesinin yüzde yirmi beşi derhal geriliyor. Ki bu yüzde doksana doksan beşe gelen bir jeneratör oldu mu bir vuruyorsunuz jeneratör öl-, ölüyor yani. Jeneratör kancaya asıyorsunuz gibi bir şey. İnanılmaz oluyor. Güzel bir avantaj. Çok gen rushlayacağımız için çok fazla oynadığım bir katil olmadığı için hangi eklentiler böyle birbiriyle mükemmel gider onların eşleşmesini çok iyi bilmiyorum. Şu ikisini koydum. Bir tanesi elektrik testlerinin hareket hızını orta seviyede arttırıyor ama başlama süresini arttırıyor. Yani testleri geç başlatıyoruz. Ve burada testerenin başlama süresini orta seviyede azaltıyor ama hareket hızımız dört nokta dörde düşüyor. Yani tıpkı bir ruh gibi, tıpkı bir avcı gibi hızımız daha düşük olacak dört dört, dört altıdan. Düşük hız ama elektrik testere hızlı başlatıyoruz. Yani deneyeceğiz. Bu ikisini koydum. Daha iyi kombinler de vardır ama bu, bu ikisi şu an, e, gözüme ilişti. Onları koydum. Bu şekilde böyle avantajlarımızı, eklentilerimizi koyduk. Yeni efsane müziğimizle birlikte hazır diyelim ve hemen oyunumuza geçelim. Ve, ve Sefil Atölye'deyiz arkadaşlar. Otomobil mezarlığı. Hadi bakalım. bir milyon yıl önce en son oynadığım katille <laughs> devam ediyoruz. Evet, burayı güzel yapmışlar ya. Hani en azından şu jeneratörlerin birbirine yakın olması baya iyi olmuş. Sağımda biri mi koştu? Yok, sağımda biri koşmadı galiba. Hmm. Bunu nasıl yakalayacağız? Selamünaleyküm.
Hop. Hadi be. Dönemedim. Hmm. Dönemedim. Aa, yakalayamıyorum. Oo, bitmiş bile bir tanesi. Bir tanesi bitti, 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 bitmedi, bitmedi, bitmedi. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti galiba. Bitmedi. Bitmiş. Evet, bitmiş. Bu testereyi çalıştırma şeyimiz bizim çok mu düşük ya? O da bitti bu arada. Bir kişinin peşe takıldık. Bütün oyun bitti ya. Bakalım. İyi de. Hızımızın yavaş olmasının... Ne oluyor oğlum? <laughs> İki kere de açtık aynı dolabı. İnanılmaz. Tamam, ilk oyunumuz ama. Neyse, o gitti. Bir tane daha gider. Bakalım nasıl olacak bu maç. Maç kazanmamız biraz zor gibi ama. Tamam, en azından çanağımız. Allah'tan çanağı getirmişim ha. Allah'tan ki getirmişim yani. Kankam sen çok güzel duruyordun ama sana öyle vurmasam olmazdı ya gerçekten. Solda da biri yapıyor can galiba. Bakalım. Kolay gelsin. Hadi be. Biraz geç başlamasaydık. Çizdim çizdim çizdim. Güzel. Güzel güzel güzel. Bak onu takip etmeseydim, burayı bıraksaydım. Şu an bu jeneratör bitmişti biliyorsunuz değil mi? Onu kurtarsaydım. Hangisi bitiyor bu arada? Ortadaki bitiyor. Adamı aldılar. Güzel. Alsınlar bakalım. Şimdi buraya geleceğim ama. Kapalı. Aa, kapalı değil. Kapalı değil. Ama şimdi kapandı. Oraya gider mi acaba? Bambuzlu olduğunu hatırlıyor mu? Ha, hatırlamıyor. Güzel. Güzel güzel. Bambuzlu olduğunu hatırlamıyor. Eğer hatırlasaydı sıkıntı yaşardık. Bir kere kapattık ya. Aklına gelmedi. Aa, orayı da kap orası da kapalı. Şansımı görüyor musun? Orası da açık değil. Sıkıştırdı kendini burada. Hmm. Güzel ya. Bunu da kurtardık. Çanağı seviyorum gerçekten. Orada bir tane kırmızı şortlu bir Dwight vardı. Ona vurabiliriz aslında. Aa.
Merhaba. Güzel. Bu yerde bir kalsın. Bu yerde bir kalsın. Hmm. Burada başka birisini görüyorum. Bu paleti düşürür mü? Düşürecek, güzel. Yukarı mı çıktı? Nereye gitti? Aha. Hemen gitmem lazım buraya. Selam. Kum torbası var mıydı bunda? Yoktu galiba. Hmm. Arkada birisi mi var? Evet, birisi var. Allah Allah. Helal olsun lan. Vallahi beklemiyordum o hareketi ha. Gerçekten onu yapmazsın diye düşündüm, biliyor musun? Vallahi onu yapmazsın diye düşündüm kankam. Hangi gen bitiyor bu arada? Hmm, o bitsin ya. Onda sorun yok. Onda sorun yok. Şunu asacağım. Ardından onu tekmeleyeceğim. Sonra geleceğim bunu asacağım. Tabii yapabilirsek. Eğer birisi şu an o ona koşmuyorsa. Güzel jeneratörler. Şu ortadaki jeneratörü yaptırmadım ya, güzel oldu. O bitsin, onda sorun yok. Şunu salmamamız gerekiyor. Bunu salmayalım. Bu arada ben barbekü hiç bakmıyorum ha. Hiç bakmıyorum yani. Bunu tekrar asacağım. Güzel, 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 güzel. Bunu tekrar astıktan sonra. Neredeler? Oha, o da mı bitiyor? Bir dakika. Bir dakika, bitmemesi lazım onun. Lehimci teyze. Lehimci teyze. Oo, bitti o, bitti, bitti, bitti. Bitti mi? Bitti galiba. Lan bırak, bırak onu. Güzel. Teşekkür ediyorum. İyiydi kral, iyiydi. İyiydi, iyiydi, güzeldi. Hmm. Arkadaki bitiyor değil mi? Hangisi bitiyor? Hangisi? Oraya bir gidelim hemen. Hadi be. Buradan gelecekler. Ne yaşandığını gördünüz mü orada? Nasıl vurmadı o? Aa. Adamın geldi burnunda durdu. Burnunda durdu testere. <laughs> İnanılmaz. Kum torbası atacak.
Yapma be. Yapma be. Yapma be. Abi çok kötü oldu ya. Gerçekten çok kötü oldu. Orada var ya, ona vurmaması bütün olayı bitirdi şu an. Gerçekten. Yani nasıl vurmadı onu orada abi? Yani nasıl burnun ucunda durabiliyor ki? Yani üstelik elim de çekmiyorum yani. İnanılmaz gerçekten. Nereye rushlıyorlar yine oturdular? Yine bir yere rushlıyorlar değil mi? Bitti abi, durduramıyorum ya. Gerçekten durmuyor aga. Bu nasıl bir jeneratör yapma aşkıdır kardeşim ya. Nasıldır yani? Puan da kasamıyorsunuz, bir şey de yapamıyorsunuz. Buradaki kişiler miydi bunlar? Hiçbir fikrim yok. Eklentileri değil. Mahvettiler var ya bu dağ adamını. Kim derdi ki kral, kral böyle bugünlere geri dönecek. Yani hiç tarihte görülmemiş bir durumda şu an. Gerçekten. Gerçekten tarihte görülmemiş bir durumda şu an. Oo. Gitti oyun, gitti ya. Oyun G G. Ben buna nasıl vuramıyorum abi? Sensin benim çok yüksek ya. O yüzden vuramıyorum abi. Bunun başka bir açıklaması yok yani. Bunun başka hiçbir açıklaması yok. Bunun başka hiçbir açıklaması yok. Onu orada yakalayamazsan kaybedersin maçı. İki kilimiz var mı ama alır mıyız? Bilmiyorum. Belki bir ihtimal. Barbeküyle görebilirsem eğer. Neredeler? Karşıda bir tanesi, bir tanesi orada. Barbeküm olduğunu biliyorlar ya. Bak bitti bile bu. Hmm. Güzel. O da bitti, o da bitti. Kum torbası vardı bunda. O da bitti. Hmm. İmkanı yok abi. İmkan ihtimal dahilinde değil. Onu şey yapamam ya. Ona gidip bir tane vursam vurabilir miyim acaba? Ben buna sana kadar. O da bitti. Hmm. Bir kişi uzak. Aha. Güzeldi. Şimdi bunu da al- alma ihtimalimiz var abi.
Yapma be. Dönerim dedim ama dönmüyor. O kadar kavisi dönemedik maalesef. What? Ne? Aa, bu da Houdini çıktı. Arkadaş bu da Houdini çıktı. Nereye? Oğlum nasıl takip edemiyorum ben bu adamı ya? Allah Allah. Düşürecek şimdi. Düşürmedi. Şimdi vuracağım. Hmm, oraya doğru gidiyor. Geri dönüyor. Zekice. Hmm. Oh be, teşekkür ederim. Vurabildim ha bir tane en azından. En azından bir tane. Cık, benim bu sensitivity'yi hemen düşürmem lazım ya. Çok acil düşürmem lazım abi sensi. Vuramıyorum ben. Sens yüzünden vuramıyorum bunları. O kadar net konuşuyorum size. Çok hızlı. Çok fazla hızlı. Neyse. O kadar hatamıza rağmen kaçamadılar. Çok çok fazla hatalı oynadık. Bunları daha asamadım bile galiba sanırım ben. Ha, bunu asmışım. Galiba şunu asamadım. Bu niye bu bu niye buradaki kapıyı açtı ki? Ha, bunu buradan çıkarmak istedi galiba. Sanırım. Nereye süründü bu? Buraya süründü. Kapağın yerini mi biliyor acaba? Hiçbir fikrim yok. Kankam. Bilmiyorum nasıl kaybettiniz ama. <laughs> Kötü tarihte. Bak bunları iki kere ikinci asışım bunu daha. Bunu hiç yakalayamadım. Diğerleri eyvallah da. Allah'tan şurada falan dönmedik ha, burada falan. Yok ya, hızının dört dört olması iyi değil abi. Mor, mor eklenti hoşuma gitmedi. Yani. Çok geç çalıştırıyor testereyi. Nerede eski Billy? Testereyi instant çalıştırıyordu ya bir saniyede. Vay be, o zamanlar neydi? Gerçi o zamanlar da oynamıyordum da o zamanlar çok abartıydı ama o zamanlar. Şimdi de çok kötü. Şu anda. G G. Rank bir olamamışız hala bu arada. Eyvahlar olsun. Bakalım. Aa, kendini kanıtla yok. Hayret. Hepsi, üçünde adrenalin varmış ha yalnız. Üçünde de var adrenalin. Hep üç adrenalin. bir, iki, üç decisive. Bak yaralı devam etmek için direnç koymuş. bir, iki, iki direnç. Demir irade. Self care, ürperti. Karışık koymuşlar ortaya. Haritada şansa denk gelmiş. Neyse, güzel maçtı G G. Bir videonun daha sonuna geldik. Elimden gelince sizler için daha adam oynamaya çalıştım arkadaşlar. Umarım izlerken keyifli vakit geçirmişsinizdir. Eğlenmişsinizdir. Başka D B D videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.